Lan bu Enes harbi mal gibi adam ya var ya. Enes alınmıyorsun değil mi Enes?
Yok abi, ne alınacağım ya?
<laughs> Ya hiç sorma kral ya. Bu şu salak da geçen sefer aynı şeyi yaptı ya. Enes şşş. Alınmıyorsun değil mi Enes?
Yok abi, ne alınması ya?
Ya kral yolda gidiyoruz, şu aptal iki defa düştü ya anasını. <laughs> Enes alınmıyorsun değil mi Enes?
Yok abi, ne alınması ya?
Ya bu gerizek telefon kullanmayı bile bilmiyor ya. Salak alan. Enes alınmıyorsun değil mi?
Ulan daha artık senin de alınmanın da.